Kürt dedik, Kürdistan dedik diye parlamentonun tavrına bakın. Kıyameti koparıyorlar. Daha önce bir konuşma yapmış bir zatı size dinletmek istiyorum.
Meclis zabıtlarında o karşı çıktıkları şeyleri görecekler.
Dinleyin lütfen şunu.
Kürt kelimesini o mecliste görecekler. Kürdistan kelimesini o meclis zabıtlarında görecekler. Şöyle biraz daha geçmişe, Osmanlı'ya gittikleri zaman Doğu Güneydoğu'nun Kürdistan eyaleti olduğunu görecekler. Doğu, bunları görmemezlikten gelemezsiniz.
Bunları söyledi ya.
Anasır İslam kavramını
Bozuk saat gibi günde iki defa doğruyu en azından gösterebiliyor. Doğru konuşmayı da biliyor yani bazen. Osmanlı'daki Kürdistan eyaletleri iptal mi oldu? Tarihi yeniden mi yazdınız? Ne oldu bu 2 yıl içinde? Kürt ve Kürdistan halkı içinde ta Selçuklular döneminden beri var. Şimdi bunları özgürce biz konuşamıyoruz. Yasak.